Yanarım, sana yanarım. Adını duydukça kendime zararım. Boşuna sevmişim deli seni, hem sana hem sevdamıza ağlarım.
Kuralım bir idam sehpası. Tüm yalanları bırakalım bir kenara. Doğruları konuşalım. Ben çok sevdim, o da sevdi sandım. Öyle bir sahipleniyordu ki Ümmü Ayşe o yarat sanırsın. Bir bakışı vardı canımdan cam alt. Öyle bir gülüşü vardı ki ömrüme ömür kat. Öyle bir geldi ki ben çok sevdim, o da sevdi sandım, sevdi sandım. Kıskanmak, kıskanmak ne kelime, gözünden sakınırdı. Bir sarılışı vardı ki sandım kemiklerim kırılacak. Hele kokumu içine çeke çeke bir öpüşü vardı ki sandım hiç gitmeyecek, hiç bitmeyecek. Yani ben suçsuzum, ben çok sevdim, o da sevdi sandım, o da sevdi sandım. Öyle hayaller kurardı ki geleceğe, geleceğe dair kanmak elde değildi. Öyle bir seni seviyorum diyordu ki, zannettim hiç böyle sevilmedim. Hiç böyle değer görmedim. Beni en çok o seviyor, o özlüyor. Bu yüzden yüreğimi başkent ilan ettim. Yani ben suçsuzum. Ben çok sevdim. O da sevdi sandım. O da sevdi sandım. Şimdi acılarımı sormayın bana. Mısra mısra anlatıyorum. Terk edilişlerimi, yalan sevgileri ve boşa çıkan güvenmelerime. Belki de hata bende, bir, bir insan kaç kere sırtından vurulup da hala güvenip inanır körü körüne. Belki de suç bende, ben çok sevdim, o da sevdi sandım, sevdi sandım. Bilmezdim, bilemezdim bir gün gideceğini. Seviyorum deyip, sevmiyorum deyip bitireceğini. Kalbimi bin parçaya böleceğini, bilmezdim gözümden yaşlar, yaşlar akıtacağını. Kendi uyurken beni böyle katran karası gecelere yoldaş edeceğini. Çünkü öyle bir gelişi vardı ki, Hiç gitmeyecek, hiç bitmeyecek sandım. Ben her şeyi göze alarak ölümüne sevdim. O da, o da sevdi sandım, sevdi sandım.
Yanarım, yanarım, sana yanarım. Adını duydukça kendime zararım. Boşuna sevmişim deli seni, hem sana hem sevdamıza ağlarım.